Hepinize merhabalar arkadaşlar. Özlem Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu güzel eriklerle erik pestili yapacağız. Çok vaktinizi almadan tarifimize geçelim. Şimdi eriklerimi şöyle tenceremin içerisine alıyorum. Sonra üzerine yarım su bardağı şekerim var, onu ekliyorum. Bu böyle bir kaynasın. Eğer şekerim az gelirse tekrar ilave yapacağım. Üzerine de bir bardak suyumu ekliyorum. Şimdi ocağımın üzerine koyacağım. Tenceremi kapatacağım. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağım. Eriklerim yumuşayana kadar kaynatacağım. Eriklerim şöyle kaynıyor. Bakın çok güzel bir şekilde de yumuşamaya da başladılar. Birazcık daha bekleteceğim ama. Çünkü biraz daha süzgeçten geçirirken biraz daha kolay olsun diye. Rengi gerçekten şahane oldu. Şunun rengine bakar mısınız, güzelliğine? Biraz daha kaynamaya devam ettiriyorum. Ara ara da şöyle karıştıralım. Şöyle iyice alttakiler bakın daha yumuşamış hatta. İyice yumuşasınlar. Ocağımı kapattım. Bakın eriklerim de biraz soğudu. Bakın çok güzel bir şekilde böyle ezildi. Şimdi bunu süzme işlemine geçeceğim. Şöyle süzgecimi alıyorum. Kaşığımla eze eze bunu böyle tabanına geçireceğim şimdi. Şöyle süzdük. Bakın hiç pürüzsüz bir hal aldı. Çok da güzel oldu. Şimdi bunun içerisine şöyle bir yemek kaşığı nişastam var. Onu böyle suyla açacağım. Nişastasız da yapabilirsin ama nişastayla birazcık daha yumuşak oluyor diye nişasta ekleyeceğim. Şöyle çok az bir suyla nişastamı açıyorum. Bunu şimdi tekrar bunun üzerine ekleyeceğim. Bunu da tencereme alacağım. Şimdi ocağıma alıp ocağımın üzerinde bir kaynatacağım. Kaynadıktan sonra bir beş dakika daha bekleteceğim. Sonrasında hazır olacak. Ben burada şimdi biraz daha şeker ekleyeceğim. Bana birazcık böyle e, ekşimsi geldi. Böyle biraz mayhoş geldi. Tabii ki şeker oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz bakıp. Şimdi bunu ocağımın üzerine alıyorum. Böyle kaynamaya başladı. Bir beş dakika kadar bekletelim dedim. Ben beklettim. Şimdi tekrar kamera için açtım. Şimdi e, tepsilerime dökme işlemine geçiyorum. Çok katı gelirse birazcık su ekleyebilirsiniz. Ben şöyle bir yarım çay bardağı kadar ekledim. Hala da katı ama şu anda çok da bozmak da istemedim kıvamını. Ocağımı kapatıyorum. Tepsilerime dökeceğim. Tepsilerime şöyle yağlı kağıt serdim.
Tabanda yağlı tepsime birazcık su ekledim ki yağlı kağıtlarım yapışsın diye. Şöyle kaşığımla yayıyorum. Çok kalın değil, çok ince de değil. Kuruması da hem kolay olsun. Çok kalın olursa kuruma da yapmaz. Çok ince olursa da belki çıkartırken kopar çıkmayabilir. Ona göre ayarlama yapacağız şimdi. Şöyle her yerine gelecek şekilde eşit bir şekilde böyle yaymaya çalıştım. Şimdi bunu böyle sade yapıyorum. Şuna da cevizli yapacağım. Şimdi ikinci tepsime geçiyorum. Böyle çayın kahvenin yanında renk olarak şahane, görüntü olarak şahane olacak. Özellikle bence kahvenin yanında ikramlık olarak çok güzel. Zaten kendi yaptığımız için, doğal olduğu için çocukların falan yemesi de böyle bir atıştırmalık olarak da çok güzel. Bu şekilde siz de yapıp çocuklara yedirebilirsiniz. Kapat kapat. Şöyle cevizimi atıyorum. Ceviz, fındık, badem kullanabilirsiniz. Pestilimiz kurudu. Toplamda bir buçuk iki günü buldu kuruması. Şöyle artık kenarlarından yavaş yavaş kaldıracağım. Şöyle burayı zaten birazcık kaldırmıştım. Şuradan şöyle başlayacağım şimdi. Birazcık bu kısmı sabır işi gibi ama biraz kaldırdıktan sonra kalkacaktır. Eğer kalkma gibi bir sorun olursa kesip böyle tüm kaldırmak yerine kesip o şekilde daha kolay kalkar. Öyle de yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Gayet güzel bir şekilde kalkıyor.
Şöyle bir kez daha göstermek istedim. O kadar güzel çıkıyor ki şunu şöyle bir görmenizi istediğim için kamerayı tekrar açtım. Şuna bakar mısınız? Çok kolaylıkla, gayet kolay bir şekilde çıkıyor. Kendi kendine böyle kalkıyor. Bakın. Sadece şu üst kısmında birazcık tuttu. Bakın çok güzel oldu. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz. Kalkmış oldu. Yani acaba kalkar mı falan diye hiç düşünceye takılmayın. Gayet güzel, güzel bir şekilde, kolay bir şekilde kalkıyor da yağlı kağıt sayesinde. Şimdi kesip şekil verme işlemine geçeceğim. Sarmış. Şöyle bıçakla biraz kesmesi zor diye bir e, mutfak makasınız varsa onunla kesebilirsiniz. Hatta bununla bile tutuyor şu anda. Hı, şöyle. Ben şöyle üçgen üçgen sarmak istiyorum. Şöyle e, cevizi hem içinde hem dışında olsun diye. Şu şekil yapıp şöyle bir tane keseceğim. Oradan bir tane daha yapacağım. Şöyle de bastırıyorum, zaten anında yapışıyor. Şöyle görüntüsü gerçekten çok güzel oldu. Rengi de aynı şekilde. Bakın. Bu da sade olan pestilimiz. Bunu da yine aynı şekilde çıkardık. Bu da çok güzel bir şekilde çıktı. Bunları da böyle üçgen üçgen kesip şöyle sigara böreği gibi sardım. Böyle şekillerinin daha güzel olacağını düşündüm. Arasına isterseniz ceviz, fındık da koyabilirsiniz ama ben direkt böyle sade bir şekilde sardım. İster sade ister cevizli yapabilirsiniz.
Pestillerimin hepsini sardım. bir kilo erik kullanmıştım. bir kilo erikten üç tepsi pestilim çıkmıştı. Şöyle görüyorsunuz. E, gayet güzel bir şekilde, kolay bir şekilde çıktı. Kolay bir şekilde de sarıldı. Kendiniz de gördünüz. Mutlaka mutlaka yağlı kağıt kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yağlı kağıdın gerçekten çok güzel etkisi var. Çok da güzel e, böyle kalkmasını falan sağladı. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Ben özellikle şunu çok beğeniyorum. Böyle muska muska çok güzel duruyor. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.